Se Selamlar dostlar, yüzünüzü buraya çevirin. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'de yine sant, e, yeni gelecek olan etkinliğin dün akşam kart tasarımı belli oldu. Hemen onu yardıracağız. Öncelikle arkadaşlar lütfen ka- bu kanala abone olursanız ve FIFA Mobile oynuyorsanız lütfen kanala abone olun. Lütfen şu anda sadece FIFA Mobile diyorsunuz ki bana P U B G Mobile chat diye. Onu senede bir çekeceğim. Keyfimin kahyası mısınız? Zaten like atmıyorsunuz. Hiçbir otobüs ve Truck Simulator videoları dışında hiçbirine like atmıyorsunuz. Keyfimin kahyası mısınız? Senede bir çekeceğim onu. Evet. Hemen şimdi geçiyorum. Önce kadromu tekrar göstereyim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Pickford'u aldım. Thomas Meunier'ı da değiş, Thomas Meunier için de bekliyorum. Yoksa Yıldız biletinde Alex Telles, e, Roberto Carlos için abanacağım. Evet, hemen geçiyoruz galeriye arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar neon ışıklar yani. Ha bu arada etkinliğin adı da belli oldu. Neon ışıklar diyor arkadaşlar. Bu retro yıldızlarına biraz benziyor. Görmüş olduğunuz gibi kart tasarımı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar retro yıldızlara benziyor. Herhalde doksan doksan ve üstü böyle olacak. seksen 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 dokuzda sol taraftaki gibi olacak. Ya da doksan altıda sağ taraftaki gibi olacak. Bilmiyoruz arkadaşlar etkinlikle ilgili detayları. Bunu zaten göstermiştim. Tekrar geçeyim FIFA Mobile. Evet. Evet arkadaşlar, gösterdiğim gibi bu şekildeydi. Yeni etkinlik bilgilendirmesi. Bu akşam oyuncular gelebilir. Bakacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Dinleri oyunlar. Abone olmayı unutmayın.